Yeni bir bileklik alacaksan Xiaomi'nin Mi Band 9 incelemesini izlemeden alma. Vaktinizi almamak için ilk olarak yapılan değişiklikleri anlatacağım. Sonrasında detaylı testlere geçeceğiz. Bu arada siz de videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Mi Band 9 modelindeki en büyük farklılık her sene 50'şer olarak artan ekran parlaklığı bu sene 8 modelinde 2 katına katlanmış ve Band 9 modeli 1200 nitlik bir ekran parlaklığı ile birlikte geliyor. Ekran kısmında 7 modelinden beri aynı ekran boyutu ve çözünürlüğü ve kalitesiyle aynı şekilde devam ediyor Xiaomi markası. 9 modeli de yine 1.62 inçlik 192'ye 490'lık 326 ppi'lik ekranla birlikte geliyor. Ekran çerçeve açısından böyle alt kısmının biraz daha dar olmasını isterdim. Yani diğer markalarda artık ekran çerçeveleri daha da azaldı. Batarya kısmında da artıştan dolayı 2 gramlık bir ağırlaşma mevcut. 27.2 grama yükselmiş Mi Band 9'un ağırlığı. Şöyle ekran kısmında bir kıyasladığımız zaman 7 modeli 8 ve 9 modelini yan yana görüyorsunuz. 3 modelde de 1.62 inçlik bir ekran mevcut. Şöyle menülerine baktığımız zaman 8 modeline göre 9 modelinde yazı karakteri biraz daha büyümüş. Benzer simgeler kullanılmış. Bazı ufak tefek değişiklikler bulunuyor. Burada yazı karakteri biraz daha böyle 7. modele yaklaşmış. Bildiğiniz gibi 8 ve 9. modelde 60 Hz'lik bir ekran yenileme mevcut. 7'de ise bu 60 Hz yok. 9 modelinde 8'e göre önemli bir farklılık. Örneğin burada işte hava durumunu açalım. Gördüğünüz gibi 8'de direkt açılırken bunda bir efektle birlikte açılıyor. Yine aynı şekilde bakın bir egzersiz açarken geri gelirken de yine ufak bir, yani çok fark edilmiyor ancak böyle yan yana gördüğünüz zaman yani bir geçiş animasyonu eklenmiş ve yani göze daha hoş geliyor. Çok büyük bir farklılık değil ancak dediğim gibi böyle ufak bir makyajlama mevcut menü geçişlerinde. Yani genel burada kullanıcı deneyimini bir üst seviyeye taşımış. Artık yanında bir düğme olsa çok güzel olurdu. Çünkü örneğin buradan işte bir şey değiştirdiniz. Tekrar ana menüye gelmek için sürekli bu şekilde elinizle sağa doğru çekmeniz gerekiyor. Yani şurada bir düğme olsa direkt buraya basıp çat diye ana menüye gelirdik. Umarım ileriki Mi Band'lerde de bu fiziksel bir buton eklenir. Çünkü aklın yolu bir. Yani tüm bu tarz bilekliklerde buton mevcut. Xiaomi hariç tüm markalar yanına bir buton ekliyor. Mi Band 9 modeli böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Bu sene şarj aleti aynı kalmış. Yani 8'in şarj aletini 9'da kullanabiliyorsunuz. 8'in kordonunu ve tüm aksesuarları da 9'a oluyor. Tek tuşla çıkarılıp takılabilen yine epey fazla çeşitli ve oldukça şık kordon seçenekleri de bulunuyor. Alt kısımlarına baktığımız zaman yine Mi Band 8 ile aynı şekilde kandaki oksijen miktarı ve nabız sensörleri alt kısımda bulunuyor. Kurulum için Mi Fitness uygulamasını indiriyoruz. Cihaz ekle kısmına basarak buradan Mi Band 9'a basıyoruz. Bileklikten eşleye bastıktan sonra buradan da eşleştire basıyoruz.
Ve gördüğünüz gibi kurulum bu kadar. Buradaki yeni telefona bağla seçeneğiyle birlikte bilekliğin içerisindeki veriler silinmeden farklı bir telefona bilekliği bağlayabiliyorsunuz. Mi Band 9 modelini 3 farklı kasa rengiyle alabiliyorsunuz. 8 modelinde parlak bir kasası vardı. 9 modelinde mat kasaya geçilmiş. Ben burada açıkçası parlak olanı tercih ederdim. Yani mat da çok kötü durmuyor ancak bence burada parlak daha iyi. 8'de kasa kısmında metalle alakalı bir bilgi mevcut değildi. 9 modelinde fırçalanmış alüminyumun alaşımlı bir çerçeve kullanıldığı belirtilmiş. Ancak yabancı incelemelerde de gördüğüm kadarıyla bu kasada çok kolay deformasyonlar olabiliyor. Dikkatli kullanmakta fayda var alüminyum yapıda olduğu için. Yine Mi Band 9 modelini boyna veya ayakkabıya takma gibi farklı kullanım seçeneklerinde de 8 modelinde olduğu gibi kullanabiliyoruz. Teknik özellik farklarına ve batarya kısmına gelecek olursak burada 7 modeli Bluetooth 5.2 ile birlikte geliyordu. 8 modeli Bluetooth 5.1, şimdi ise 5.1'den 5.4'e yükseltilmiş 9 modelinde. Bu hem çekim mesafesi hem bağlantı kalitesi hem de dosya transferi kısmında epey hız katmış 9 modeline. Yine suya karşı dayanıklılık olarak 5 ATM'lik basınca ve IP68 olarak suya karşı dayanıklılık seviyesi bulunuyor Mi Band 9 modelinde. Yani rahat bir şekilde duşa girebilir veya havuza girebilirsiniz. En büyük gelişmelerden birisi olan batarya kapasitesi 8'e kıyasla 43 mAh daha artmış ve 233 mAh'lik batarya ile birlikte 21 günlük bir kullanım süresi vaat ediyor Mi Band 9 modeli. Fabrika verilerinde 8 modeli 16 gündü, 9 modeli 21 olarak güncellenmiş. Ben 3 gündür ve 2 gecedir de aktif bir şekilde Mi Band 9 modelini test ediyorum. Epey de fazla kurcaladım. Şöyle şarjıma baktığım zaman %81 olduğunu görüyorsunuz. Kendi fabrika verileri de yoğun kullanımda 6.6 günlük bir kullanım süresi olduğu belirtilmiş. Yani rahat bir şekilde bir hafta kullanabilirsiniz. Bazı sensörlerin ölçüm sıklığını azaltırsanız veya devamlı ekran özelliğini kapatırsanız 2 haftaya yakın bir kullanım süresi elde edebilirsiniz ki bence gayet iyi bir değerler bunlar. 1 saatten kısa sürede de %100'e şarj olabiliyor Mi Band 9 modeli. Ölçüm tutarlılığı kısmına geldiğimiz zaman kalp atış hızı ve kandaki oksijen sensörleri önceki modele göre %16 oranında artış olduğu belirtilmiş. Yüksek hassasiyetli 6 eksenli sensör ve kalp atış hızı sensörü bulunuyor yine Mi Band 9 modelinde. Göğüsten profesyonel olarak nabız ölçen Polar'ın H2 kalp atış hızı sensörünü takarak 48 dakikalık bir ağırlık egzersizi yaptım. 8 modeliyle kıyasladığım zaman 9 modeli %99.1'lik bir doğruluk oranı bulunuyor. 8 modelinde ise %97.5. Maksimum nabız konusunda Mi Band 9 modeli 2 birim yüksek ölçmüş. 8 modeli ise 2 birim alçak ölçmüş. Burada kalori ölçümü kısmında ciddi bir fark oluşmuş. Kalori kısmında Mi Band 9 modeli %93 doğrulukta ölçebilirken Mi Band 8 modeli %62 doğrulukta ölçebilmiş. Yani burada nabız grafiklerini de alt alta koyup detaylı bir şekilde incelediğimiz zaman Band 9 modelinin ve Band 8 modelinin çok benzer olduklarını görüyoruz. Yani burada nabız konusunda ufak bir iyileştirme mevcut. Tam olarak ben %16'lık bir performans artışı hissedemesem de yine burada nabız konusunda 24 saat boyunca devamlı izleme, düşük Nabız, yüksek nabız, kandaki oksijen miktarında da yine tüm gün izleme seçenekleri, yine tüm gün stres ölçümü yapabiliyor Mi Band 9 modeli. Uyku takibi kısmında da %7.9'luk daha doğru uyku verilerini ölçebildiği belirtilmiş. Yani benim yaptığım testlerde genel olarak ikisi de benzer sonuçlar verdi diyebilirim.
Mi Band 8 ve 9 modelini 2 gün boyunca koluma takarak bir uyku testi gerçekleştirdim. İlk gün gördüğünüz gibi 12.28'de tam olarak yatağa girmiştim. Mi Band 8 modeli tam olarak o dakikada uyuduğumu ölçmüş. Aslına bakarsanız gerçekten de yorgundum ve hızlı bir şekilde uyudum. Burada Mi Band 9 modeli bir 10 dakika daha geç ölçmüş uykuya giriş kısmımı. Şöyle derin uyku, hafif uyku ve dinlenme nabzı konusunda da bu şekilde birbirine yakın değerler. Uyku ölçümü kısmında ikinci güne baktığımız zaman ikisi de kalktığım saati doğru bir şekilde ölçebilmiş. Yattığım saat dünün tam tersi olarak bu sefer de 9 modeli erken ölçmüş ki gerçekten de 22.47'de yatağa girmiştim. Derin uyku ve hafif uyku kısmında da yine ufak farklılıklar mevcut.
Sabah kalktığımdan beri iki bileklik de kolumda. Şöyle görebildiğiniz gibi Mi Band 8 2216, Mi Band 9 ise 2061 adım ölçmüş. Yani 155 adım fazla ölçmüş Mi Band 8 modeli. Tabii ki burada hangisinin net olarak doğru ölçtüğünü tespit edemeyiz ancak Mi Band 8 modeli burada 155 adım fazla ölçmüş.
Spor kısmına geldiğimiz zaman yine 8 modelinde olduğu gibi 150'den fazla sporu destekliyor Mi Band 9 modeli. Spor başlatmadan önce mesafe, süre ve kalori cinsinden hedef belirtebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde 8 modeliyle aynı sporları otomatik spor algılama özelliği mevcut. Burada ekstra olarak otomatik sporda egzersizin sonlandırıldığında bir hatırlatıcı alın gibi bir kısım eklenmiş. 8 modelinde olduğu gibi koşu kursu özelliği de bulunuyor. Özellikle koşuyla alakalı burada hazır koşu planları mevcut. Yine burada bisiklet sporuyla ilgileniyorsanız Strava veya Apple Sağlık'la verilerinizi eşleştirebiliyorsunuz. Yine burada Suunto'nun dalış saatleriyle de sağlık verilerini eşleşme imkanı sunulmuş. Mi Band 9 modelinde yine dahili bir GPS bulunmuyor. Yani dışarıda spor yaptığınız zaman yanınıza telefonunuzu alırsanız yaptığınız rotayı kayıt altına alabiliyorsunuz. Umarım önümüzdeki Mi Band serilerinde de dahili bir GPS eklenir. Burada bir araya giriyorum. Videolarımı izleyenlerin %80'i kanalıma abone değil. Herhangi bir ücret olmayan abone ol butonuna basarsan çok sevinirim. Desteğin benim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Bildirim kısmına geldiğimiz zaman yine Mi Band 9 modelinde bir hoparlör bulunmadığı için bildirimlerini bize titreşimle veriyor. Evet, gördüğünüz gibi yani net bir şekilde titreşim seviyesinde bir artış gerçekleşmiş Mi Band 9 modelinde. Daha hassas ve daha duyarlı bir şekilde titreşim alabiliyoruz da Mi Band 9 modelinden. Yine uygulaması üzerinden istediğiniz uygulamalardan bildirimleri ayrı ayrı olarak alabiliyorsunuz. Ekran uyansın mı uyanmasın mı onun ayarını da yapabiliyorsunuz.
iPhone'larda kullandığınız zaman hazır mesajla cevap verme özelliğini kullanamıyorsunuz. Bu özellik sadece Android telefonda kullanırsanız geçerli. iPhone'la alakalı bir problem, iPhone'da hazır mesajla cevaplama özelliği olan hiçbir akıllı saatte bu özelliği kullanamıyorsunuz. Yani iOS işletim sistemi buna izin vermiyor. Yine akıllı saatte aramaları reddedebiliyorsunuz. Cevaplama seçeneği mevcut değil. Yine aramaları da sessize alamıyorsunuz. Yazı karakteri 8 modeliyle benzer. Rahat bir şekilde tüm bildirimleri okuyabiliyorsunuz. Uzun bildirimleri dahi ekrandan okuma imkanı mevcut. Tema kısmına geldiğimiz zaman yine 9 modelinde 8 modelinde olduğu gibi bol miktarda tema seçeneği bulunuyor. Hatta bu akıllı saatin Çin olan versiyonunda burada gördüğünüz gibi bazı oyunlar da bulunuyor. Ben burada iPhone 1 telefonla test ettiğim zaman oyunların içerisinde bir adet yüklü olduğunu gördüm tema kısmında. Onu da şu an itibariyle şöyle göstereyim. Yumruk hızınızı ölçen oyun. Bu da şu an iPhone'la bağlı olduğu için çalışmıyor. Tema üzerindeki oynanan oyunları oynayabilmeniz için Mi Band 9 modelini Android bir telefonla eşleştirmeniz gerekiyor. 8 modelinde öyle değildi. iPhone'larla da oynanabiliyordu. Bu da yine umarım bir yazılım güncellemesiyle birlikte düzeltilebilir. Onun haricinde kendi resminizi ekrana koyma dahil pek çok farklı tema seçeneği mevcut. Yine çoğu temanın da kendine özgü bir devamlı açık ekran teması da bulunuyor. Şöyle Android bir telefona eşledikten sonra oyunları da yükledim gördüğünüz gibi, ancak yine şu an itibariyle oyunlar çalışmıyor. Bu box oyunuydu. Rakamlarla alakalı bir oyundu. Yine bu da umarım bir yazılım güncellemesiyle birlikte düzeltilir. Evet, şöyle bir 8 ile 9'un tema yükleme hızını ölçmek istiyorum. Evet, 1 dakika 1 saniye. Şimdi 9 ölçüyoruz. Gördüğünüz gibi 5 saniye. Burada Bluetooth sürümünün güncellenmesi ve HyperOS işletim sistemiyle birlikte çok daha hızlı bir şekilde tema yükleyebiliyoruz.
Şöyle gördüğünüz gibi çok az bir farkla 9 modelinin ekranı biraz daha parlak diyebilirim. Yani kamerada bu fark biraz daha az belli oluyor ama yani çıplak gözle bir tık daha fazla belli. Yani 9'un ekranı daha parlak duruyor.
Burada benim olsaydı dediğim, yani ekran parlaklığı kısmında 1200 nite kadar yükseltilmiş, ancak devamlı açık ekran kısmında yine dışarıda özellikle yoğun güneş altında devamlı açık ekranı yani görmeniz epey zor. Onun da parlaklığını ayarlama seçeneği olsa bence çok güzel olurdu. Uygulama kısmında yine Mi Fitness uygulaması ile birlikte özelleştirebiliyorsunuz ve tüm ayarlarına ulaşabiliyorsunuz. Uyku, adım sağlığı, spor verilerinizin detaylı analizi, bilekliğin bildirim ve detaylı ayarlarına ulaşabiliyorsunuz.
iPhone bir cihazda test ederken şöyle menülerinde bir Çince kısım çıktı. Yani şöyle içine girdiğimiz zaman, Türkçe içine girdiğimiz zaman ancak dış menüde böyle bir Çince bulunuyor. Bu da ufak bir yazılım güncellemesiyle umarım en kısa süre içerisinde düzeltilir.
Şöyle bir menülerini de hızlıca bir yakından bakalım. Gördüğünüz gibi yine benzer şekilde aynı menü seçenekleri mevcut. Şöyle görebildiğiniz gibi antrenman kısımları, canlılık burada pay ödül sistemi olarak geçiyor. Yani günlük yaptığınız aktivitelere göre size puan veriyor. Burada stres takibi, hava durumu, takvim, gördüğünüz gibi birebir aynı menüler bulunuyor.
mevcut. Yine burada kronometre arka planda çalışıyor. Bunu da özellikle soran kişiler vardı. Kronometre arka planda çalıştırabiliyorsunuz. Nefes egzersizi, müzik çalar, kamera kontrolü, dünya saatleri. Diğer bilekliklerde olduğu gibi odak, Pomodoro çalışmayla alakalı özel bir program. Yani el feneri gibi tüm diğer özellikler Mi Band 9 modelinde, 8 modelinde olduğu gibi korunmuş. Yine aynı şekilde widgetler sayesinde daha pratik bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Yine şöyle elimizi ana ekrandayken sağa doğru çektiğimiz zaman akıllı saatlerde olduğu gibi hızlı bir kısa yol ekranı konumlandırılıyor. Gördüğünüz gibi bu da aktif bir şekilde çalışıyor. Yani ben burada dediğim gibi kontrol kısmında bir tuş olmasını isterdim açıkçası. Çünkü bir menüdeyken tekrar o menüye dönmek için böyle tekrar elimizle sürekli yapmamız gerekiyor. Çok daha pratik oluyor tuş olduğu zaman. Elimizi yukarı doğru çektiğimiz zaman yine aynı şekilde gelen bildirimleri okuyabiliyoruz. Son dönemde dikdörtgen ekranlı melez tasarımlar bantların önüne geçti ve bantların popülerliği her geçen sene azalıyor. Bant üreten Samsung da yeni modelinde artık daha büyük ekranlı bir modele geçti. Yine Amazfit'te yeni bant modeli çıkartmıyor artık. Xiaomi ise Mi Band serisinde her yıl yeni modeller çıkartıyor. Bundan dolayı da rakip de olmadığı için ve her sene de çıktığı için çok büyük majör değişiklikler olmuyor. Ucundan böyle azıcık azıcık yeni özellikler ekleye ekleye devam ediliyor. Ben burada Mi Band 9 modelinde en azından bir GPS'in gelmesini isterdim açıkçası. Yine Bluetooth versiyonunun güncellenmesi, daha büyük bir pille gelmesi, titreşiminde yapılan iyileştirme, ekran parlaklığının artması ve daha akıcı, göze daha hoş gelen bir menü tasarımıyla yani genel kullanıcı deneyimini bir üst seviyeye taşımış Xiaomi firması Mi Band 9 modelinde. Eğer elinizde 7 veya 8 varsa bence 9'a geçmeye gerek yok. Tabii ki burada bütçeniz uygunsa geçebilirsiniz. 6'dansa bence 9'a geçilebilir.
Bu arada gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsat kuponları hem WhatsApp kanalımda hem de Telegram kanalımda paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında link mevcut. Size hangisi uyuyorsa ona katılabilirsiniz.
Siz Mi Band 9 modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmından mevcut. Eğer bu video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.